Yapacağız. Sen zaten yap. Ha bu arada sen de seks yapma. O Çinliler de seks yapmasın. Çinlinin seksinden zaten bir şey olmaz. Bir şey olmaz Çinlinin seksinden. Çinli böyle... Bu ne lan? Böyle saçma seks mi olur? Bu dünyada tek yapacak seksi, tek yapacak millet Fransızlar. Fransız yapacak seksi. Gördün mü? Ne kadar seksi. Vallahi insanın böyle... Yani... Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok şu an.
Peki, çok teşekkürler. Sağ olun Sinan Bey, verdiğiniz.
İyi akşamlar diliyorum.
Bizden de iyi akşamlar. Bravo! Arkadaşlar, Türkiye'nin en yakışıklı ve en hijyenik adamı geliyor. Uğur Dündar!
Bir şey söyleyeyim mi? Skeç çok güzeldi gerçekten.
Buyurun Uğur abi. Hakikaten mi?
Gerçekten çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz. Şu şıklığa dikkat ediyor musunuz? Özellikle bayanlara. Uğur abi kusura bakmayın, bayan yok stüdyoda. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel sohbet edeceğiz sizle.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Sizi yerinize alalım.
Sağ ol.
Kime diyorum ben? Reklamlardan sonra devam edecek.